İnek kardeş gel buraya. Süt içmem lazım. Büyümem lazım. Arkadaşlar bugün sizlerle parkta beraber zıplama. Hadi zıplayalım, zıp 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 zıp. Ay düşüyordum arkadaşlar ama az kalsın iyi ki doğdum. Ah, taktik gördüm. Oradan geri döndüm. Ay ayağım çıkıldı.
Aa, top çıktı önümüze. <laughs>
Zıp zıp geliyorum. Zıp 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 zıp. Zıp. Sordum, sormadım.
Evet ama seni gördü. Kenardan geçti abi.
Zıp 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 zıp.
Ela'cığım sen zıp zıpın faydalarını biliyor musun?
Evet.
Nelerdi?
Boy uzatma, kemiklerimizi güçlendirme. Arkadaşlar bu çok sağlıklı. Hadi zıplayalım. Zıp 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 zıp.
Ne faydaları vardı Ela'cığım zıp zıpın?
Hem kemik güçlendirme hem boy uzatma.
Evet, hem boy uzatıyor hem de kemiklerimizi güçlendiriyor.
Evet. Zıp zıp.
Hem çok eğlenceli hem çok faydalı.
Arkadaşlar bakın orada ne var?
Evet, Ela oraya zıplayarak gitsin. Çok güzel. <laughs>
Düşüyordum. Allah'tan düşmedim ya.
Evet, hem uzun hem de kısa zıplamalar yap Ela. Sen öyle de yapıyordun, çok eğleniyordun.
Ama tabii düşmezsem uzun zıplamalar.
Dikkatli ol, dene bakalım. Oo, çok güzeldi.
Çık çık çık.
Süpersin.
Nereye gideyim ben şimdi? Oo, bir şey izleyeceğim ama izledim. Karşıya gideceğim.
Nereye karar verdin? Hadi bakalım karşıya.
Karşıdan oraya döneceğim. O daha çok yol var. Zıplamaya devam.
Ay Ela çok hızlısın, çok hızlısın, süper.
De. <laughs> İyi namazlı gelsin size.
Evet, kandırdın bizi.
Arkadaşlar şuradan öyle atlayabilir miyim bilmiyorum. Tabii hazırsam. Hadi Mustila. İnek kardeş gel buraya. Süt içip büyümem lazım. Yolumuzda çok çok süt içmem lazım.
Ben içmem lazım.
Sağlıklı olmak için süt içmem lazım. Süt içmem lazım. Karnımı doyurmak için süt içmem lazım. Süt içmem lazım.
Süpersin ya. Bu şarkı kimin de Ela'cığım?
Miriam'ın.
Niloya'nın. Biz Niloya'yı çok seviyoruz, değil mi?
Evet. İnek kardeş gel buraya. Süt içmem lazım. Büyümem lazım. Sağlıklı olmak için, karnımı doyurmak için süt içmem lazım. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşürüz.